Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gecenin üçünde mükemmel bir mod tanıtımı yapacağım. Bu modu bilenler vardır. Yani kusura bakmayın. Burada belli bazı canavarlar var. Abi çok da bilgim yok ama belli bazılarını biliyorum. Hatta bir tane boss var, onu da biliyorum. İlk önce şöyle başlayalım mesela. İlk önce hemen bir katman kayısı lazım. Evet arkadaşlar, dışarıdan fazlaca slime girmesin diye yaptım. İlk önce şundan başlayalım. Bu neydi o? Plants and Zombies'teki şeye benziyor. Canavara benziyor. Bir tane vardı. Bunlar survival'dayken aktif oluyor. Yani şöyle yapmamız lazım. 2, 3, 4, 5. Şu an belki kasma varsa kusura bakmayın, şu an hiç ayarlama yapamam. Çünkü olabildiğince bilgisayarın yanmamasını önlemek istiyorum. Ve ekstra olarak şundan alıyorum. Evet. Beklediğimden daha güçsüz oldu. Verdiği pek bir şey yok ve bir tane başarım var. Bunu öldürdüğümüzde başarım kazanıyoruz o zaman. Bir daha bir deneyeyim. Hatta biraz vurmasına izin vereceğim, az hasar vuruyor. Baksanıza. Oo, çok vuruyor, çok vuruyor. Bir başladım, çok vuruyor. Aa, çıktı bir şey. Aa, lan geri kırılabiliyormuş. Öyle bir şey öğrendik. Şimdi özellikle yeni bir boss'umuza geçiyoruz. Oh man, alanımız küçük bunun için. Ah. Yeah. Vur. Bir tane koydu. Hayır, baltasını saplaması lazım ama saplayamıyor. Ananı seveyim, az vurduk. Onunu seveyim. Vur, alo buradayım. O bunu kesmesi kolay değilmiş. Ama çok hasar yiyor arkasından da, öyle bir kötü yanı var. Ye. Oh man, onu yeseydik sıkıntıydı.
Vurulmuyor ki öyle de. Saplaması lazım. Tamam. Güzel. Bu fazla yapması güzel bu arada. Az kalsın yiyorduk. Aynen. Adam oldu lan böyle. Ananı seveyim. Bakalım. İki zırh falan veriyor bakayım. Aa, biraz daha kötü ama aynen şu biraz daha iyi gibime geldi. 8 saldırı hasarı. Ya çok abartı bir özelliği yok. Bu bile bu eski bir mod olduğu için bu balta eski moda göre çok güçlü. Bu balta eskiye göre daha güçlü. Neden? Bu eskiden ne diyeyim böyle yavaş vurmuyordu baltalar. Normal vuruyordu ve az hasar vuruyordu. Hangisini çağır? Direkt çağıralım şöyle. Ananı seveyim. Bunlar güçlü mü? Pek değiller ama. Aa, bunlar şey barışçılar herhalde he? Aa, bunlar bildiğin kabile gibi bir şey herhalde. Bunların başları mı var? Ananı seveyim, hatırladım. Bunların başları vardı. Yok, bu muydu? Tek yerden. Maske var da çok güçsüz yani. Bunu tak daha iyi. Ve aslında bu mu? Aa, saldırıyor mu? Bu da öldü. Ha, tüy mü düşüyor valla. Pek önemli bir şey değil herhalde bunlar. Aa, geldi işte bossları. Normalde bunlar teke tek değil, adamlarıyla dövüşecektik. Oo. İyi idare eder boss. Aa, kaçamıyoruz ki ondan. Ya alan dar ya, komik bir dövüş var. Ananı seveyim. Anında sıçış. Bu kadar yakın durursan ne bok olacağı belliydi. Şeyleri vurmamız lazım galiba. O zaman biraz uğraşacağız gibi. Aklıma fikir geldi. Lan bir dur Allah aşkına. Gel bakayım bir deneyeyim. Bu gitti.
Bu da gitti. Yürü git. Ya bir durun Allah aşkına. Tamam. Düşündüğüm gibiymiş. Kırdım. Şöyle. Ananı seveyim. Kaçılmıyor bundan. Ha bok var ya. Ya. Ya arkadan vuruyorlar bir de dalga geçer gibi. Yürü gidin Allah aşkına. Boklar. Çekil lan. Köleler. Yine mi? Bir dakika bir dakika. Çekil lan. Ya vurma. Oha. Ya. Ağzıma sıçtı. Aa. Sonunda. Ya bir dur Allah aşkına. Sıradakine geçiyoruz. Sıçtık. Bu boss böyle bir alanda açılmaz. Etraftaki slime'lar biraz etkili olacak ama yapacak bir şey yok ona da. Buna ok da işlemiyor. Bravo. Ok var da işlemiyor. Yok, yapılmıyor bir şey. Kaç? Max bu kadar. Neyse bir tane vuruş yapalım. Aa, sağ tık da varmış da. Ağzımız sıçıldı. Oğlum bir de bu eski moda göre ha. Eski mod daha güçsüzüz. Bok var. Ananı seveyim.
Hayda. Kaç. Aga sıkıntı olan şu, bizi dondurması. Adam çok OP. Baksana direkt canımız yok. Atamadım. Ya slime'la mı kapışayım, seninle mi kapışayım? Ananı seveyim. Kaç. Full kaçacağım şu an. Baksana adama. Dur, daha da kaçmak lazım bundan. Ya başlarım bak seni yapacağın işe ama. Ananı seveyim, ayağa kalktı. Ananı seveyim. Bok var, bok var, bok var, bok. Bok var, bok var. İyi, saati güçlüymüş en azından. Oğlum biraz daha vursa öleceğim. Oğlum netherite zırh ya. Elmas zırhla kestim hayal edin bir de. Öldü öldü. Gel sen bir böyle keseyim seni. Ananı seveyim, ne yapacak bu şimdi? Adam ol böyle. Onun. Tövbe estağfurullah. Ah, ay, tek atacak, tek atacak, tek atacak. Ezdi. Hı. Aga dışarı koyalım da. Güzel, şöyle şurası iyi. Küçük bir şey lan bu. Survival yapacağım, bakalım ne bok yapıyor. Ne yapıyorsun lan? Benden kaçıyor bu. Aa, yapay zekaya baksan. Yo monster. Herhalde bunun olayı şu. Bu enayiler barışçıl falan bir şeyler yapıyoruz. Bunlar hediye mediye veriyor herhalde. Gel bakayım. Nasıl tutmalı lan o? Aa. Aa, patladı. Naga bir saldırsın mesela. Ananı seveyim. Saldırısı çok güçlü.
Çok kastı bu arada oyun. Hayda. Sen bizim başa belasın bu arada. Az. Ananı seveyim dur. Ay çok hareketli bu ama vurulmuyor. Tek yedi. Valla ne bokum eriyor bu da bilmiyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atın, abone olun. Modu yok. Modun adı açıklamada var. Hepinizin